Yine düştüler. Daha önce hiç Sadie Jones okumadım. Okudum mu yoksa? Okumadım mı acaba? Birbirini tanımayan, işte online'dan konuşan insanlar aslında birbirlerini tanıyorlar. Şey dibinden ondan nefret ediyor ama o işte online'da ondan hoşlanıyor vesaire vesaire. Böyle olur. Tam benim tarzım, böyle harikalı bir şeyler, bir şeyler, harikalı şeyler. Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte bu evdeki ilk kitap alışverişimi paylaşacağım. Ee, ilk olarak bir tane kitap göstereceğim. Ama bunu gösterdim mi göstermedim mi inanın ki hatırlamıyorum. Bir iki tane daha kitap vardı göstereceğim ama kitaplığımda yerlerini aldılar. İlk kitap Neredeyse Alex, İnşallah göstermemişimdir. Bu kitabın yani hakkında çok konuşan oldu, seven de oldu, sevmeyen de oldu ama ben Jen Bennett'ın e, Kalbin Anatomik Şekli kitabını çok sevmiştim. Gayet güzeldi, o yüzden bu kadının kitaplarını bekledim. Aynı Morgan Matson gibi. Dedim ki sonunda artık çıkmayacak. Umudu kestiğim anda Martı bunu çıkarttı. <laughs> Bailey eski klasik film hayranı ve internette sadece Alex adında bilinen bir çocukla konuşuyor filmler hakkında. Ona aşık oluyor. Sonrasında başka bir eyalette yaşıyor Alex. Farklı eyaletlerde yaşadıkları için sadece internet ortamında konuşmaya devam ediyorlar. Ama sonra Bailey Alex'le aynı yerde yaşayan babasının yanına taşınıyor. Alex'e bunu ilk başta söylemiyor çünkü ne söyleyeceğini bilmiyor. Ayrıca orada bir işe giriyor müzede ve müzede Porter adında kendisini baş düşman ilan ettiği bir çocuk var. Ee, Porter'la birlikte gerçek dünyada mı kalacak yoksa Alex'le birlikte online <laughs> olarak mı kalacak? Buna karar vermeye çalışıyor. Büyük ihtimalle Porter aslında Alex'tir. Alex'i tanımadığı için. Çünkü genelde böyle işte birbirini tanımayan, işte online'dan konuşan insanlar aslında birbirlerini tanıyorlar. Şey dibinden ondan nefret ediyor ama o işte online'da ondan hoşlanıyor vesaire vesaire. Böyle olur. Ayrıca orada bir işe giriyor müzede ve müzede Porter adında kendisini baş düşman ilan ettiği bir çocuk var. Ee, Porter'la birlikte gerçek dünyada mı kalacak yoksa Alex'le birlikte online <laughs> olarak mı kalacak? Buna karar vermeye çalışıyor. Büyük ihtimalle Porter aslında Alex'tir. Alex'i tanımadığı için. Çünkü genelde böyle işte... Sonra Kan Kardeşler kitabını aldım. Bu, bu evdeki ilk kitap alışverişim, Amazon alışverişim. Kan Kardeşler ve yazarın Kocamın Karısı kitabı. Bu yazarı daha önce hiç okumadım. Ama merak ediyorum. Okuyacağım. İlk önce buna başlayalım o zaman. Okula giden üç kız var. Neydi isimleri? Vanessa, Kitty ve Alison. Vanessa e, kaza geçiriyorlar bu üçü. Vanessa hayatını orada kaybediyor. Kitty bir bakım evinde konuşma yetisini vesaire kaybetmiş. Hafızasını vesaire işte beynini gitmiş beynini başka bir yerlere. Alison da neydi? Evet, e, Alison da kaza sonrasında travma geçiriyor ve hayatı tutunmakta zorlanıyor. Bazı insanlar işte Vanessa'nın yasını tutarken bu olay tam böyle kapanmaya yüz tutmak üzereyken Alison'un içine tuttuğu her şey birden patlıyor ve içine tuttuklarını söylüyor. Sonrasında kazanın oluş şekli vesaire bütün her şey değişiyor. Çok merak ediyorum. Kocamın Karısı. <laughs> Kitabın ismi bile çok komik. Garip, tuhaf. Lily genç bir avukat ve Ed'le mutlu bir evliliği olduğunu düşünüyor. Sonra ilk defa bir e, katilin savunmasını almış. Katilimizin adı Joey ve Joey'e kendisini çok yakın hissediyor. Çünkü Lily'nin de geçmişinde bırakmaya çalıştığı bazı sırları var. Yan komşusunun bir kızı var dokuz yaşında, adı Carla ve Carla bir şeyler biliyor ve bu sırların ona geri dönüşünün güzel olacağını da farkında. dokuz yaşında olmasına rağmen tam bir sinsirella. Sonra Carla annesiyle birlikte o mahalleden taşınıyor. on altı yıl sonra geri dönüyor ve Lily'yi buluyor. İşler çok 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 değişiyor. Yes baby. Sonra bu son iki kitap benim çok istediğim kitaplardı. <sighs> Çok pahalılardı. Amazon indirimden azıcık indirimli de olsa aldım. Öteki kadın gitmesine asla izin verme. <laughs> Tam benlik bir kitap. Emily, çocuğumuzun adı neydi? Adam'la kısa süre sonra ona güvenip bir ilişkiye başlıyorlar. Her şey çok güzel ilerliyor ta ki Adam'ın annesi Pammy ile tanışana kadar. Kadın bildiğiniz bu cadalos kaynanalardan. Bir tane dizi, film vardı. Neydi? Bak hatırlamıyorum. Ama orada da bir tane kaynana vardı. Adını hatırlayamadım ama şurada bir yerlere şey ettiririm. Bu şeye de benziyor. Kız Arkadaş kitabına da benziyor bence. Ee, kız yani Emily kalıp sevdiği adamın annesiyle savaşacak mı yoksa aşkından vaz mı geçecek, bunu anlatıyor. Emily, çocuğumuzun adı neydi? Adam'la kısa süre sonra ona güvenip bir ilişkiye başlıyorlar. Her şey çok güzel ilerliyor ta ki Adam'ın annesi Pammy ile tanışana kadar. Kadın bildiğiniz bu cadalos kaynanalardan. Bir tane dizi, film vardı. Neydi? Bak hatırlamıyorum. Ama orada da bir tane kaynana vardı.
Adını hatırlayamadım ama şurada bir yerlere şey ettiririm. Bu şeye de benziyor. Kız Arkadaş kitabına da benziyor bence. Ee, kız yani Emily kalıp sevdiği adamın annesiyle savaşacak mı yoksa aşkından vaz mı geçecek, bunu anlatıyor. Daha önce hiç Sadie Jones okumadım. Okudum mu yoksa? Okumadım mı acaba? Son olarak Terapist. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Aşırı pahalıydı. Amazon'da biraz indirimli aldım dediğim gibi. Alice ile Leo, Leo, Leo Londra'da nezih bir eve taşınmışlar. Her şey çok güzel ilerliyormuş. Sonrasında e, Alice komşularını tanıdıkça yeni ev hakkında korkunç bir bilgiye ulaşır ve bu evde daha önce yaşayan terapist Nina ile aralarında güçlü bir bağ olduğunu hissetmeye başlar. Takıntılı bir şekilde iki yıl önce neler olduğunu araştırıyor. E, terapist Nina'ya neler olduğunu araştırıyor ama komşularının da söylemediği şeyler var. Tam benim tarzım, böyle harikalı bir şeyler, bir şeyler, harikalı şeyler. Dostlarım, sevgili kitap severler, kitap uçtu. E, bu şekilde mini minnacık bir alışveriş olsa da yine de çekmek istedim. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Yorumlarda da bu kitaplardan okuduğunuz ya da okumak istediğiniz ya da okuyup sevdiğiniz, Dilay lütfen hani bunu bir an önce oku dediğiniz kitaplar varsa yazarsanız bana çok sevinirim. Çünkü yakında böyle bu yıl, bu ay pardon Aralık ayında yılın sonuna kadar okumak istediğim kitapların videosunu çekeceğim. O videoyu çoktan çekmiş olacağım. Büyük ihtimalle bu <laughs> videodan sonra o videoyu çekerim ama o kitapların arasına onları da eklerim. Çünkü artık böyle kitap okumaya geri döndüm. Yani burası çok geniş bir alan. Artık kendi odam olduğu için daha güzel videolar çekebileceğimi düşünüyorum. Daha çok alan oldu bana. Evet, dediğim gibi bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız videolarımı kaçırmamış olursunuz. Artık geri döndüm tamamen. Bu şekilde benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. O videoyu çoktan çekmiş olacağım. Büyük ihtimalle bu <laughs> videodan sonra o videoyu çekerim ama o kitapların arasına onları da eklerim. Çünkü artık böyle kitap okumaya geri döndüm. Yani burası çok geniş bir alan. Artık kendi odam olduğu için daha güzel videolar çekebileceğimi düşünüyorum. Daha çok alan oldu bana. Evet, dediğim gibi bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız videolarımı kaçırmamış olursunuz. Artık geri döndüm tamamen. Bu şekilde benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Yine düştü.